Hepinize merhaba, ben Enes. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl A F K havuzu yapılır onu göstereceğim. Daha fazla Minecraft için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, A F K havuz nedir? İlk önce ondan bahsedeyim. E, bazı serverlarda bir on beş yirmi dakika karakterimizi oynatmadığımız zaman e, server kendi korumasıyla size atıyor. E, neden yapıyor bunu? Bazı oyunlar e, çok oyunculu olduğu için hani doluyor ve bazı kişiler giremiyor o dolu şey olduğu için. Siz de oynamadığınız için hani başkaları oynasın diye size atıp başka birilerini alıyor. Yani yer açılıyor, başka birileri giriyor oyuna. Öyle öyle server'ın bir koruması var. Ee, ben cam alacağım. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz bu arada, bloğu cam olarak. Sonra çit, su şuradan ve bir tane de basamak alacağız. Orta kız dokuza dokuz, pardon üçe üç boşluk olacak şekilde bırakın. Etrafına böyle kapatın. Bu şekilde olacak. Herhangi bir köşesine basamak, ortaya iki tane çit. Bu arada en az iki tane olacak. iki blok yükseklikte olacak. Sonra basamağın üzerine bir adet su. Şu herhangi, herhangi bir tarafını kapatın. Ben solu kapatıyorum. Sağı da yapabilirsiniz. Test etmedim ama yapılıyordur yani. Sonra üstten şöyle hafif bir yavaşlıkla kırın ve böyle bir oyunda bug oluyor. Şu an ben bir sekizdeyim bu arada. Bundan yüksek sürümlerde olur mu bilmiyorum ama bir sekizde oluyor yani. Yüksek sürümlerde de oluyordur. Su buradan akıyor böyle. Buraya doğru geliyor. Buradan şöyle yukarı doğru çıkıyor su. Ve biz buradan çıktıktan sonra buraya değdiğimiz için tekrar böyle böyle bir döngüye giriyor. Şimdi şu an klavyeden elimi bıraktım. Hatta mouse'dan da bıraktım. Kendi kendine gidiyor. Ee, X şöyle oynuyor. Y oynuyor fakat yarım blok olarak oynuyor. Z de oynuyor. Ve yani serverların bence bunu atma imkanı yok diye düşünüyorum. Bazı iyi korumalı olan serverlar atıyordur. Ama bunu kullanmanızı gerçekten tavsiye ederim. Şimdi hatta inanmıyorsanız da herhangi bir hayvan koyalım buraya. Koyun olsun. Yani bunlar hareket ettiği için öyle çok gözükmüyor da. Her neyse. Şöyle öldürelim. İkinci yapacağımız şey ise de e, cam yok. E, cam bloğunu atıyoruz. Bununla yine aynı gibi bir şey. Yani aynı blokları kullanıyoruz. Sadece cam dış, cam kullanmıyoruz. Şu şekilde basamaklarla bir yer yapıyoruz. Su kovasını buraya koyup e, önündeki basamağın üzerine çit koyuyoruz. Bu kadar. Suyu atladıktan sonra E, böyle kendi kendine zıplıyor. Buraya herhangi bir hayvan koyalım. Ne koyalım? Mesela cadı. İnsana benzer en azından. Gördüğünüz gibi kendisi zıplıyor. Hatta ben de zaten envanterimi açtığımız için klavye mouse kullanmadığımdan dolayı, kullanamadığımdan dolayı kendi kendine zıplıyor. Buradan da göstermiş oldum zaten. A F K havuzları bu kadardı. Bunu pek tavsiye etmem. Sadece Y oynuyor. Şöyle gösterecek olursam. Sadece Y oynuyor. Bir blok oynuyor. Fakat burada X, Y, Z her türlü şey oynuyor. Tabi Y de yarım blok oynuyor. O e, serverlarda işe yaramıyor ama işe yarıyorsa da yarım blok oynamış oluyor yani. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Daha fazla Minecraft için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.